Herkese merhaba. Şimdi çok sevdiklerimden mantar çorbası ile devam edeceğiz. Krema kullanmayacağız. Sadece tereyağından, sütten ve de tavuk suyundan gelen lezzetle bombastik bir mantar çorbası yapacağız. Eğer elinizde varsa, bulabiliyorsanız kestane mantarını normal o kültür mantarıyla birleştirebilirsiniz. Ya da sadece kestane mantarıyla da yapabilirsiniz. Ben bugün kestane mantarı bulamadım. Şu anda o koronavirüslü sıkıntılı günlerdeyiz. O yüzden elimde olan mantarla devam edeceğim. Lezzetli bir çorba elde edeceğim. Çok sevdiğim komşum Bahar ablamdan aldığım tüyo ile içerisine biber de ekleyeceğim. Soğan ekleyip eklememek size kalmış ama sarımsak ve kekik bilin ki mantara çok yakışıyor. En önemlisini şimdi söyleyeceğim. Mantarı yıkamalı mıyız, yıkamamalı mıyız? Mantar evet su çeker ama çektiği su gerçekten çok düşük bir oran. O yüzden mantarınızı içinizde rahat etsin diye çok uzun değil ama kısa bir şekilde yıkayın. Biraz da kurutun ki sonrasında kolayca soteleyebilelim. O zaman hemen hazırlıklara geçiyorum. Mantar çorbasıyla devam ediyorum. Soğanlarımızla başlıyoruz. Soğanlarımı güzelce soteleyeceğim. Yemek yaparken adım adım baharatlandırmakta fayda var. Normal e, kültür mantarım var. Normalde bu mantar tabii ultra lezzetli bir mantar değil ama bununla da lezzetli bir mantar çorbası yapılabiliyor. Kremini'nin gerçekten fiyat ve performans oranı olarak baktığımızda gerçekten güzel bir mantar olduğunu söyleyebilirim. Şöyle elimde benim dondurulmuş porçinilerim var. Bir tane de porçini mantarı ekleyeceğim. Porçininin çok kuvvetli bir lezzeti var. O yüzden e, çok fazla kullanmayı sevmiyorum. Böyle zaten biraz da büyük bunlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir tanesi oldukça yeterli oluyor lezzet açısından. Şimdi mantarlarımı kesiyorum ben. Farklı mantarları bir arada kullanmak güzel oluyor mantar çorbasında. İstiridye, shiitake, kremini, kestane, bu mantarlar gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Kestane mantarı da gerçekten lezzetli bir mantar. Porçinimi de kesiyorum.
Buzluktan çıktıktan sonra çözülmesine müsaade etmeden kesiyorum. Soğanlarımın içerisine hemen sarımsağımı da atıyorum.
Yanmaması için sarımsağı soteleyince çıkarabilirsiniz tencerenizden.
Şimdi biraz daha zeytinyağı ekliyorum ve mantarlarımı içeri alıyorum. Sotelerken ne kadar az mantar koyarsanız tencerenize o kadar iyi. O kadar güzel renk alacak. Suyunu salmayacak. Yüksek ateşte devam ediyoruz. Tereyağı ve kekik mantara çok yakışan lezzetler. Ama tereyağını ben genellikle yanma olmaması için yüksek ateşten dolayı sona, sona doğru eklemeyi tercih ediyorum. Çorba yaparken de hep söylüyoruz artık, biliyorsunuz. Olay böyle sebzeyi içeri atıp haşlayarak direkt suyla birleştirip pişirmek değil. Böyle bir sotelemeye ayıracağınız bir üç dört dakika sonucu çok olumlu etkiliyor. Şart değil ama ben içerisine biber atmayı da çok seviyorum. Bahar abladan öğrenmiştim bunu. Biberin lezzeti mantara yakışıyor. Birazcık en başında un da kavurabilirsiniz.
Ben normale göre daha az su ekleyerek çorbamın kıvamını öyle ayarlayacağım. Bu aşamada bir buçuk kaşık tereyağı da ekliyoruz. Mantarlarım güzelce sotelendi, renk aldı. Şimdi içerisine kekiğini, karabiberini koyacağım. iki bardak süt, iki bardak su, bir bardak da tavuk suyuyla güzelce kaynatacağım.
Çorbam güzelce kaynadı. Artık onu blenderdan çekebilirim. Çorbam hazır. Ee, ben içerisine porçini de koyduğum için rengi tabii ki bir çıt daha koyu oldu. Ee, ama bence hiç önemli değil. Önemli olan lezzet. Porçinili veya porçinisiz gayet rahatlıkla yapabileceğiniz enfes bir mantar çorbası tarifi. Krema kullanmaya gerek yok. İnanın böyle de lezzeti sütten ve tavuk suyundan gelen lezzetle çok daha sağlıklı ve çok daha da hafif. Şimdi ben bunun üzerine e, en kenara ayırdığım işte minik minik mantarları da böyle güzelce e, pişirdim, soteledim. E, onlarla beraber ve biraz da tabii ki kekikle servis edeceğim.
Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğendiyseniz altına beğendim diye işaret yapmayı lütfen unutmayın. Bunlar biliyorsunuz bizim için önemli. Yine gelin, yine görüşelim. Mutlaka gelin. Hoşça kalın.